Arkadaşlar selamünaleyküm. Keyifler yerindedir inşallah. Haliniz vaktiniz yerindedir. Bazı arkadaşlar danaların rasyonunu merak ettikleri için bununla ilgili bir video çekmemi istediler. Ben de bugün buna değineceğim. Daha öncesinde de söylemiştim ama yine değineyim. Bunlar artık cumartesi günü gidecek büyük ihtimalle. Rasyon konusuna gelince biz rasyonu şu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi mesela bunların ilk geldiği videoyu bilenler vardır. Mesela bunları ben ortalama yedi sekiz aylıkken aldım. Bunları sınırsız ot veriyordum. Ee, normal besi yemi, ben hiç bunlara buzağı yemi vermedim. Sadece besi yemi verdim. Bu Rota'nın besili G yemini. Ee, onu verdim. Ortalama da günlük bilmiyorum beş kilo falan veriyormuşumdur herhalde hayvan başı, ama ben şu şu kadar yani şu kadar kilo yesin diye bakmıyoruz. Yani hayvan önünde mesela sabahleyin döktüğümüzde akşamleyin önünde şöyle bir avuç kalacak kadar, yani yiyebildiği kadar söyleyeyim. O şekilde verdik. Şu an beşinci aydadır bunlar. Yani şey yapabilirsiniz mesela bunlar ilk aldığım ki videoda e, farklarını görebilirsiniz hayvanların. Bu zamana kadar bu şekilde yemini arttıra arttıra geldik. Bundan sonra da şimdi iki haftadır kademeli olarak arpaya geçiriyorum bunları. Ee, mesela bir çanakla başlıyoruz. Yavaş yavaş şu an iki buçuk çanağa doğru çıktık. Ee, otu da bu zamana kadar sınırsız veriyorduk. Otu artık azaltacağız. Yemi, besi yemini sabitliyoruz. Hani bundan sonra arpaya, hani arpa odaklı e, besleyeceğim. Mesela yemi otuz çuvala sabitleyeceğim. Günde bunlar mesela yedi tane hayvan günde bir çuval yem yiyecek ama yiyebildikleri kadar arpa yiyecekler bu saatten sonra. Yavaş yavaş boy, mesela bak şunlar boylarını almaya başladı. Şunlar da yavaştan geliyor. Yani ben bir ayar kestireceğim için hepsine bir ayarda bir, bir ayar besleme yapıyoruz. Yanaş. Şu maşallah güzel toparladı. Bu gidecek gider diye çok korkuyordum. Hasta oldu bu. Yanaş oğlum. Yanaş. Bundan sonra aha bu yanındaki de oldu ama bu çabuk toparladı. Bu birazcık sallandı. İğne ilaç yaptık. Allah'a şükür toparladık hayvanı. Bunun yemesi bunlardan çok daha fazla. Mesela bu ikisi beş çanak yiyorsa bu tek başına üç çanak yiyor. Boğazı sağlam bunun.
Bu da böyle bir cevap videosu olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere.